Merhaba, yeni bir bölümle karşınızdayız. Teknoloji, hayatımızdaki işleri kolaylaştıran bilimin en büyük mucizesidir. Ancak bu bölümde bilim ve teknolojinin tartışmalı olan gelişmiş askeri teknolojinin bir ürünü olan kıtalar arası füzeleri anlatacağız. Belki de dünyanın en gelişmiş sistemi olan S dört yüz füzeleri Rusya'da bulunuyor. Bu sistem herhangi bir füzeyi dört yüz kilometre ileriden teşhis ederek imha edebiliyor. Bu füze yapılırken düşük iz bırakan hedeflerin bile teşhis edilmesi hedeflenmiştir. Kıtalar arası balistik füze en az beş bin beş yüz kilometre ve daha fazla menzili olan nükleer başlık taşıması amacıyla tasarlanmış balistik füzelerdir. Ayrıca kimyasal ve biyolojik silah etkileriyle de donatılabilir. Tek bir füze birden fazla hedef için birden fazla savaş başlığı taşıyabilir. Eski model kıtalar arası balistik füzeler şehir gibi büyük hedefler için kullanılıyorlardı. Daha sonra hedefi isabet kabiliyeti artınca askeri hedeflere karşı kullanılmaya başlandı. İkinci ve üçüncü nesil tasarımlar isabet konusunda çok ilerlediği için en küçük hedeflere bile başarılı nokta atışı yapabildi. Peki bu tehlikeli füzelerin teknolojileri nedir? Ne gibi özellikleri var? Ve yaşadığımız dönemde bu tür füzelerin üretimini hangi ülkeler yapabiliyor? Uzmanlara göre günümüzde en gelişmiş olanı Rus yapımı S dört yüz füze savunma sistemi. S dört yüz Triumph orta menzilli hava savunma sistemi olan bir önceki nesli S üç yüzden geliştirilmiş yeni nesil Rus yapımı bir kısa, orta, uzun menzilli hava savunma füze sistemidir. S dört yüz bin dokuz yüz yetmiş dokuzda S üç yüzün ortaya çıkmasından hemen sonra bin dokuz yüz seksenlerin başında o zamanki adıyla Almaz Merkezi Tasarım Bürosu tarafından, günümüzde ise Almaz Bilimsel Endüstriyel Şirketi olarak bilinen adıyla Sovyetler Birliği'nde geliştirilmeye başlanmış ve gelişim süreci Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılması nedeniyle uzun bir süreçte olmuştur.
S dört yüzün S üç yüz sistemlerinden en önemli farkı daha fazla hedefi aynı anda takip edebilmesi ve gelişmiş elektronik karşı tedbirlere sahip olmasıdır. Ayrıca S dört yüzde kullanılan radarlar hafif radar izine sahip olan ve hayalet uçak olarak tabir edilen hedefleri takip edebilme yeteneğine sahiptir. S dört yüz sistemine şu ana kadar pek çok devlet ilgi göstermiş olmasına rağmen çok yakın geçmişte ülkemizi saymazsak Çin Halk Cumhuriyeti dışında başka bir yabancı ülkeye satışı gerçekleşmemiştir. İzlediğiniz görüntüde S dört yüz bataryasının önünde bir Rus papaz görüyorsunuz. Füzeleri kutsuyor. S dört yüzün kullandığı füzeler Rus Hava Kuvvetleri'nin mevcut hava savunma sistemlerini azaltma programına paralel olarak kısa, orta ve uzun menzillerde aynı anda kullanılabilecek değişik füzelerden seçilmiştir. Bu füzelerden bir tanesi orta menzilli dokuz M doksan altı füzesi. Bu füze aktif radar güdümlü bir füzedir. yüz yirmi kilometre menzile sahiptir ve hedefe vurma kabiliyeti uçaklara karşı bir üzerinden sıfır nokta dokuz ve insansız uçaklara karşı sıfır nokta sekiz olarak hesaplanmıştır. Bu füzenin bir üst türevi olan kırk sekiz N altı D M otuz Nisan iki bin on dört tarihinde Rusya'da Rusya'nın elli birinci bölgesi olarak da bilinen Kapustin Yar Test Merkezi'nde test edilmiştir. S dört yüzde kullanılan uzun menzilli yeni bir füze olan kırk N altı ise dört yüz kilometre menzile sahiptir. Bu M I M yüz dört Patriot ve S üç yüzün iki katı kadar ve yarı aktif ya da yarı aktif güdümle hedefe yönlendirilebilir. Bu füzenin hedefleri AVAX erken uyarı uçakları, sinyal karıştırıcı uçaklar ve balistik füzelerdir. Füzenin hızı olan dört nokta sekiz kilometre bölü saniye, yani saatte on yedi bin iki yüz seksen kilometre, aynı hızla hareket eden hedefleri vurmasını sağlar. S dört yüzün radarları S üç yüz sisteminde kullanılan altmış dört N altı ve yetmiş altı N altı radarlarının gelişmiş bir türevi olan doksan altı L altıdır. S dört yüz komuta merkezi aynı anda altı bataryaya komut verebilir ve her batarya on iki fırlatma aracına komuta eden bir doksan altı L altı radara sahiptir. Bu radarlar hayalet uçak tabir edilen hedefleri izleme ve bu hedeflere kilitlenme yeteneğine sahiptir. Gelecekte doksan altı L altı radarların daha da geliştirilmesiyle beş yüz ile altı yüz kilometreye kadar etkili olacakları düşünülmektedir. Rusya iki bin dokuz senesi itibarıyla bu savunma sisteminden iki tabur konuşlanmıştır. iki bin on bir yılında Moskova'nın kuzeyine iki tabur daha yerleştirilmiştir. Bir S dört yüz taburu minimum sekiz fırlatıcı ve otuz iki füzeden oluşur. Rusya'nın uzak doğusunda ve Japonya'nın kuzeyindeki Kuril Adaları bölgesinde de S dört yüz sistemleri yerleştirileceği açıklanmıştı.
S dört yüzün önemli özelliklerini kısaca özetleyecek olursak, bir önceki nesli olan S üç yüze göre daha fazla hedefi aynı anda takip edebiliyor. Ayrıca S dört yüz gelişmiş elektronik karşı tedbirlere de sahiptir. S dört yüzde kullanılan radarlar, hayalet uçak olarak tabir ettiğimiz hedefleri dahi takip edebilme yeteneğine sahiptir. S dört yüz füzeleri için günümüze kadar pek çok devlet ilgi göstermiş fakat Türkiye ve Çin dışında yabancı bir ülkeye satışı gerçekleşmemiştir. Bu sistem yalnızca Rusya'da kullanılmaktadır da diyebiliriz. Şimdi de kısaca diğer füze sistemlerini inceleyelim. Bunlardan bir tanesi biraz önce anlattığımız S üç yüz füzeleri. Menzili azami iki yüz kilometre. Azami etkili irtifası ise otuz kilometredir. Rus yapımı diğer bir füze türü de Topol R S on iki M. Bu dünyanın en uzun menzile sahip karadan karaya balistik füzesi. üç kademeli bir füze. Hedefine sabit bir noktadan yaklaşamaz. Yani istediği yerden istediği zaman atış yapabilir. Bir ton savaş başlığı taşıyabilir ve yaklaşık kırk beş ton ağırlığındadır. En bilinen füze sistemlerinden bir diğeri de Amerika Birleşik Devletleri'nde üretilen Patriotlar. Patriotlar, Amerikalı silah şirketi olan Raytheon Company'nin ürettiği füze sistemidir. Patriotlar da S dört yüzlere benzer füze savunma sistemi üzerine kurulmuş olan bir füzeleme sistemidir. Bu sistem saldırı için kullanılan üç ila altı metre uzunluğundaki füzeleri ve beraberinde ses hızı ile mukayese edildiğinde bu hızın üç ila beş katı oranındaki hızla gelen füzeleri tespit eder ve havadayken karşı füze göndererek imha eder. Patriot füze sisteminde radar sistemleri etkindir. Kara radarları sayesinde saldırıya geçen füzeler tanımlanır, takibi yapılır. Radar menzili ise seksen kilometredir. Bu menzile giren füzeler direkt hedefe kilitlenir. Ayrıca otomatik pilotlarla da çalışırlar. İnsan hatası da böylece en düşük seviyeye indirgenir. Menzilinin fazla olması da insan gözüne olan ihtiyacı en aza indirmekte, hatta yok etmektedir. Biraz önce anlattıklarımıza benzer uzun menzilli bir füze sistemi de Çin savunma sanayi tarafından geliştirildi. Çinli mühendislerin yaptığı bu füzenin menzili yaklaşık yüz kilometre. sekiz tane füze rampasına sahip olan bir kamyonla taşınabilen F D iki bin sistemi tek seferde otuz iki tane füze ateşleyebiliyor. Aynı şekilde benzer özelliklere sahip Çin yapımı D F kırk bir adında bir füze savunma sistemi de geliştirilme aşamasında. Bu menzili on iki bin ila on beş bin kilometre arasında değişebilen katı yakıtla çalışan balistik füze sistemidir. Geliştirilme aşamasının bitmesinin ardından dünyanın en yüksek tahrip gücüne sahip füzelerden biri olacağı belirtilmektedir.
Füze savunma sistemleri üzerine çalışan ülkelerden bir diğeri de İsrail. İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri tarafından ortaklaşa üretilen sistemin geliştirilmesine bin dokuz yüz seksen altı yılında başlanmıştı. Testleri yapılıp üretimi gerçekleştirilen Arrow bir adındaki bu savunma sistemi devamında Arrow ikinin geliştirilmesine başlandı. Arrow şimdiye kadarki en gelişmiş füze savunma programlarından biri olarak kabul ediliyor. Farklı bir türü olan antibalistik füze sistemi olan Arrow üç ise test işlemini geçti. Arrow, İsrail'in geliştirdiği antibalistik füze sistemi kısa ve orta menzilli balistik füzelere karşı savunma olanağı sağlıyor. Arrow üçün yüksek irtifa menzili sayesinde atmosferin yukarılarında vuracağı füzelerin nükleer başlıklarının zararlarının sınırlandırılmasına yol açacağı belirtiliyor. Hava füze savunma sistemlerinde üretici olan bir diğer ülke de İran. Daha önceleri İran'ın Şahap bir ve Şahap ikiden sonra tasarladığı Şahap üç füzesi Kuzey Kore Devleti'nin desteğiyle yapıldı. Bu füzeler menzil kabiliyeti olarak İsrail'in bile bir kısmını vurabilecek bir mesafeye kadar gidebilen bir balistik füze çeşidi olarak ön plana çıkıyor. Bu kadar yüksek menzile sahip füzenin hata payı ise maksimum olarak sadece elli metredir. İran'ın kullanımında olan bu balistik füze en büyük düşmanı İsrail'i fazlasıyla rahatsız etmekte ve İsrail'in olası bir saldırıda füze savunma sistemlerinin bu füzeye ne ölçüde engel olacağı da bilinmektedir. Menzilleri üç bin kilometre civarındadır. Günümüzde en çok gündeme gelen füze üretici ülkelerden bir diğeri de Kuzey Kore. Menzili hakkında net bilgiler olmasa da beş yüz kilometre ila bin beş yüz kilometre arası menzile sahip olduğu sanılan Kuzey Kore balistik füzeleri sık sık gerginliğe devam ettiği komşusu Güney Kore ile sürekli kriz yarattığı için gündeme gelmektedir. Muhtemelen sosyal medyada ya da basın organlarında görmüşsünüzdür. Kuzey Kore son yaptıkları füze denemesiyle Amerika Birleşik Devletleri'ni tehdit ediyor. Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri arasında sürekli siyasi krizler çıkıyor. Bu üç ülkenin de çok güçlü füzeleri var. Kuzey Kore'nin füze programı son yıllarda büyük gelişme gösterdi. Programına İkinci Dünya Savaşı tasarımlarından esinlenen topçu roketleriyle başlayan Kuzey Kore'nin yetkilileri artık Amerika Birleşik Devletleri'ni vurma kapasitesine sahip olabilecek uzun menzilli füzeleri olduğunu söylüyor.
Kuzey Kore Devlet Televizyonu'ndan dört Temmuz iki bin on yedi sabahı yapılan açıklamada ilk başarılı kıtalar arası füze, kısaca I C B M olarak da bilinen denemesinin gerçekleştirildiği duyurulmuştu. İzlediğiniz bu görüntüyü de Kuzey Kore Televizyonu yayınlamıştı. Biraz önce anlattığımız füzenin testini görüyorsunuz. Kuzey Kore'nin füze programı bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Mısır'dan gelen ilk paket Scud füzeleriyle başlamıştı. bin dokuz yüz seksen dört yılında kendi tasarımları olan Hwasong'lar yapıldı. bin kilometre menzilli olan bu füzeler konvansiyonel, kimyasal ya da biyolojik savaş başlığı taşıyordu. Hwasong'dan sonra bin üç yüz kilometre menzile sahip Nodong tasarımı füzeler üretildi. iki bin on altı yılında Stratejik Çalışmalar Uluslararası Enstitüsü'nün analizinde füzelerin Güney Kore'nin tümünü ve Japonya'nın büyük bir kısmını vurma kapasitesine sahip olduğu aktarıldı. Sonra daha güçlü kapasiteye sahip olan Musudan füzeleri geliştirildi ve bu füzeler iki bin on altı yılında test edildi. Ne kadar uzağa gidebilecekleri ise kaynaklara göre değişiyor. İsrail istihbaratı iki bin beş yüz kilometre derken Amerikan Füze Savunma Ajansı üç bin iki yüz kilometre diyor. Başka kaynaklar ise dört bin kilometre olabileceğini aktarıyor. Ağustos iki bin on altıda ise Pukguksong adında bir deniz altında bulunan yüzeyden yüzeye, orta menzilden uzun menzile füzelerin test edildiği belirtildi. dört Temmuz iki bin on yedide ise kıtalar arası füze denendiğinin açıklanması ile Pukguksong füzelerinin bir adım öteye taşınarak Amerika Birleşik Devletleri'nin bir nükleer savaş başlığı ile tehdit edilebileceği anlamına geliyor. Hava savunma füze sistemi üreticisi ülkelerden bir diğeri de Güney Kore. Güney Kore füzeleri karadan karaya bin beş yüz kilometre menzile sahip. Hyunmoo üç C'nin Çin, Rusya ve Japonya'nın bazı bölgelerine de ulaşma kapasitesinde olduğu belirtiliyor. Hyunmoo'nun eski versiyonun menzili bin kilometreydi. Güney Kore, Amerika Birleşik Devletleri ile yaptığı bir anlaşma gereğince füzelerinin menzilini en fazla üç yüz kilometre ile sınırlıyor. Ancak Seul'un savaş başlığı kapasitesi beş yüz kiloyu geçmedikçe kruz füzelerinin menzilini artırma hakkı da bulunuyor. Hava savunma füzesi üreticisi ülkelerinden bir diğeri de Hindistan. Agni füzesi Hindistan tarafından Çin'in desteğiyle geliştirilmiştir. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Chandipur olarak da bilinen füzenin dört çeşidi bulunuyor. Agni bir sekiz yüz elli kilometre menzile sahip. Agni iki ise üç bin üç yüz ila dört bin sekiz yüz kilometre menzile sahip. Agni üç ise üç bin beş yüz ila beş bin beş yüz kilometre menzile sahip. Agni dört ise altı bin kilometre menzile sahip.
Ülkemiz ise hava savunma füze teknolojileri endüstrisinde hızla ilerliyor. Milli üretimimiz olan altı yüz milimetrelik füze sistemi Yıldırım, düşmanın yüksek öncelikli hedeflerini istenilen yer ve zamanda ateş altına alabiliyor. Karadan karaya atış yapan Yıldırım füzesi, taktik tekerlekli araç üzerine monteli olduğundan yüksek hareket kabiliyetiyle diğerlerinden çok farklı. Menzili ise iki yüz elli kilometre, altı yüz kilometre, daha sonra da bin beş yüz kilometreye çıkarılması hedefleniyor. Ayrıca Türk mühendislerince üretilen Sakarya ve Kasırga çok namlulu roket atar sistemleri de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir diğer ateş gücünü oluşturuyor. Gelişmiş füze sistemlerini anlattığımız bölümümüzün sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka bölümde görüşmek üzere.